Bu videoda sizlerle beraber CHZ'yi inceleyeceğiz. Öncelikle burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece teknik analiz ve indikatörlerin bizlere aktardığı verileri beraber inceleyeceğiz. Kripto Batuhan kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Geçtiğimiz haftalarda CHZ'yi incelediğimizde 36 seviyesinde bir destek gördük. 36 seviyesinde kaldığı sürece panik satışlar yapıldığında gördük. Bu seviyede fitil atmış durumdaydı. Yukarı yönlü bir ivmelenme görüldü ve 44 seviyesi bu seviyeyi de eğer yukarı yönde kırarsa güzel sonuçlar verebilir dedik. Bu seviyeyi de kırdı. Güzel bir yükseliş geldi. 57 sent seviyelerini bir sonraki seviye olarak kabul edebiliriz. 57 sent seviyelerini görebileceğini düşünüyorum. Görmeyi amaçladığı seviyelerden biri yüksek seviyelerden acemice almanızı istemem bu arada. Çünkü üst seviyelerden acemice alışlar görüyorum. Bu coin'in öncelikle geldiği noktadan çok daha öncesine dönüp bakın. Bu seviyelere nereden geldiğini ele almanızı isterim. Çünkü yüksekten alış yaptığınız an sizi üzer. Şu an en çok da bu kapanma döneminde baktığımızda gerçekten krediler çekildiğini ya da birikimlerinizi coinlere yatırdığınızı görüyoruz. Böyle olunca da yüksek tepe noktalardan almanızı istemem. Onun için bu videoyu dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Yüksekten alanlar için de beklemenizi tavsiye ederim. Orta vadede güzel sonuçlar getirebileceğini düşünüyorum. 44'ten alıp 58 seviyelerinde satanlar çok mantıklı bir harekette bulundular. Baktığımda 44 seviyesinden alıp 58 seviyesinden satanları gördüm. Gerçekten onları tebrik ediyorum. Güzel kazanç elde ettiler. Gerçekten güzel bir noktaydı. Değerlendirenleri ben tebrik ediyorum. Bakıldığında da bu aralıkta dediğim gibi alış ve satışlar yüksek oranda gelmiş bulunuyor. Şu an hafiften bir ivmelenme bekliyorum CHZ'de. Baktığımızda bir düşüş geldi. Panik yapmanızı istemiyorum. Panik satışlara izin vermeyin. Zararına kesinlikle satışlar yapmayın. Zararına yapılan satışlar sizleri üzer. Dediğim gibi eğer zarara uğruyorsanız orta vadede bekletin. Çünkü iyi yerleri görecektir. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi tekrardan yükselip direnç seviyesini gösterip tutunacaktır. Ufaktan aşağı yönlü düşüşler gelebilir. 58 sent seviyesini kırmasını beklememiz gerek.
58 sent seviyesi bizim için çok önemli. Bunu baz alacağız. Şimdi dalgalanmalar yapması normal. Bazı kişiler, bazı dostlar soruyor, dalgalanmalar yapıyor. Bu da paniklere sebep oluyor. Hayır. Hayır dostlar, dalgalanmalar yapması çok normal. Çünkü dipler ve çukurlar oluşturması normal. Bu yukarı yönlü bir trendin işareti. Dipler yükselerek ilerliyor. Diplerde panik olmanız gereken bir nokta yok. Çünkü her dip yukarı yönlü bir güçlenme için destek sağlıyor. Dipler yükselerek ilerliyor. Dipleri yer etmesi tepe seviyelerinden yükselerek gitmesine sebep olacaktır. Ufak bir yükseliş trendine geçiyor şu an. Ama bunun için unutmamamız gereken nokta 58 direncini kırmamız gerektiği. Eğer 58 direncini kıramazsak bu bizim için iyi olmaz. Ama şu an gördüğüm üzere 58 direncine doğru gitti CZ'nin. Bu yüzden mum satışlarına dikkat etmenizi istiyorum. Mum satışlarına dikkatli olursak 58 direncini yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Öncelikle şu fiyattan işleme girilmez. Benim fikrim bu şekilde. Çünkü ya 58 direncini deneyecektir ya da fikrimce 53 seviyelerine düşecektir. Ama giren olmuşsa da beklemelerini tavsiye ediyorum. 53 seviyesine düşüp yukarı yönde bu seviyeyi kırarsa o zaman düşüş trendine başlayabilir. Ama şimdilik olumsuz bir durum görmüyorum. Dediklerime dikkat ederek işlem açarsanız sizin için daha iyi olur. CZ için söyleyeceklerim budur arkadaşlar. İlerleyen zamanlarında tekrardan incelememi isterseniz incelerim. Dediğim gibi 58 direncini kırmamızı bekleyin. Bu seviyelerden almanızı istemem. Dediğim gibi 53 seviyelerine düşebilir. Ama öncelikle 58 direncini kırmasını beklemenizi istiyorum.